Şimdi daha demin yazdığım bu kodları çalıştırıyorum. Öncelikle ben buraya 3 girdim. Bir de 7 gireyim. Overloading'ime bakayım. İkinci metot kullanılmış. 3 asal, 4 asal değil, 5 asal, 6 asal değil. Arasındaki sayıları bulmuş. Şimdi rekürsife bakalım. 3, 5, 7 asaldır demiş. Şimdi ben bunları başka bir sayıyla denemem gerekirse örnek veriyorum. 5 ile 18 dedim. Bastığım zaman gene ikinci metot kullanılmış. 5 asal, 6 asal değildir. 7 asal, 8 asal değil, 9 değil, 10 değil, 11 asal, 13 asal, 17 asal. Rekürsif'e baktığım zaman zaten bunların hepsinin asal olanlarını benim karşıma çıkartıyor. Daha büyük bir sayılarla denemem gerekirse 50 ile 70 arasını deneyelim. Gene ikinci metot kullanılmış. Asal değil, 53 asaldır. 59, 61, 67, diğerleri asal değildir. Zaten rekürsife bastığım zaman bunların bana hepsini burada veriyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.